Uzak Şehir 40. Bölüm fragmanı duygusal gerginlik, sırların açığa çıkması ve karakterler arasında büyük bir yüzleşme atmosferi oluşturuyor. Fragmanda özellikle Mert ve Elif arasındaki soğuk rüzgar daha da sertleşiyor. Mert'in bir şeylerden şüphelendiği açıkça his oluyor, yüzündeki kararlılık, yaklaşan büyük bir hesaplaşmanın sinyali gibi duruyor. Diğer tarafta Asya'nın sessiz ama derin planı fragmanın tansiyonunu artırıyor. Onun gölgeler arasında verdiği karar, hikayeyi tamamen tersine çevirecek bir adım gibi gösterilmiş. Şehirde yayılan huzursuzluk, karakterlerin iç dünyasına ve birbirleriyle olan çatışmalarına yansıyor. Fragmanın son kısmında duyulan dramatik müzik, hikayede bir ihanet ya da büyük bir kaybın geleceğini düşündürüyor. Kamera geçişleri, yakın plan yüz ifadeleri ve karanlık tonlar, 40. bölümün çok sert ve duygu yüklü bir bölüm olacağına işaret ediyor.